Sevgili arkadaşlar, son zamanların sevilerek izlenen dizisi Üç Kız Kardeş'in oyuncularının gerçek hayattaki sevgilileri ve eşlerinin özel hayatları da merak edilmeye başlandı. Bu nedenle dizi oyuncularının gerçek hayattaki sevgililerini ve eşlerini sizler için bir araya getirdim. Hazırsanız videomuza geçelim. Ayça İnci yani Sevil Yalçın, Yeşilçam'ın kötü adamı Bilal İnci'nin torunu olan kırk beş yaşındaki güzel oyuncu Ayça İnci kendisinden otuz iki yaş büyük olan Gökhan Şeşen ile sevgilidir. Tayfur Eraslan yani Özer Korman bin dokuz yüz altmış yedi Almanya doğumlu olan usta oyuncu Özlem Eraslan ile evlidir. Beniyan Dönmez yani Nezahat Kalender bin dokuz yüz altmış beş Ankara doğumlu olan oyuncunun eşi hakkında bir bilgi yok. Hakan Atalay yani Fatih Kalender bin dokuz yüz seksen iki Artvin doğumlu olan oyuncunun da bilinen bir sevgilisi yoktur. Veda Yurtsever yani Rüçhan Korman bin dokuz yüz altmış dokuz Bingöl doğumlu olan oyuncunun da sevgilisi veya eşi yoktur. Reha Özcan yani Sadık Kalender bin dokuz yüz altmış beş yılında Bingöl'de doğan oyuncu Reyhan Özcan Yeşim Özcan ile evlidir. İclal Aydın yani Nesrin Kalender bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Nevşehir'de dünyaya gelen oyuncu İclal Aydın'ın da bilinen bir sevgilisi yoktur. Melisa Berberoğlu yani Derya Kalender bin dokuz yüz doksan altı İstanbul doğumlu olan Melisa Berberoğlu henüz bekardır ve onun da bilinen bir sevgilisi yoktur. Vural Şahanoğlu yani Serdar bin dokuz yüz doksan altı İstanbul'da dünyaya gelen yakışıklı oyuncunun da sevgilisi henüz yok. Demircan Kaçel yani Mesut bin dokuz yüz doksan dokuz İstanbul doğumlu olan oyuncu Demircan Kaçel Nazlı Senem Ünal ile sevgilidir. Nazlı Senem Ünal yani Mine bin dokuz yüz doksan bir Bursa doğumlu olan Nazlı Senem Ünal rol arkadaşı Demircan Kaçel ile sevgilidir.
Yiğit Dikmen yani Özgür Tunca bin dokuz yüz seksen yedi İstanbul doğumlu olan Yiğit Dikmen üç yıl boyunca Buse Şengül ile birlikte yaşadı. Fakat bu ilişki bitti ve şu anda bir sevgilisi bulunmamaktadır. Almila Ada yani Dönüş Kalender bin dokuz yüz doksan dört İstanbul doğumlu olan güzel oyuncunun da sevgilisi bilinmemektedir. Berker Güven yani Somer Korman bin dokuz yüz doksan dört İzmir doğumlu olan Berker Güven kendisinden on üç yaş büyük Nihal Yalçın ile sevgilidir. Eren Ören yani Mustafa Yalçın bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gözlerini açan oyuncu Eren Ören Özgü Kaya ile sevgilidir. Özgü Kaya yani Türkan Kalender Korman bin dokuz yüz doksan altı İstanbul doğumlu olan oyuncu bilindiği gibi rol arkadaşı Eren Ören ile sevgilidir. Sevgili arkadaşlar, diğer hangi dizi oyuncularının gerçek hayattaki sevgilileri ve eşlerini araştırmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.